Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir dizisinin sevilen oyuncusu Gonca CİLESUN'dan yepyeni paylaşımlar getirdim. Sevilen oyuncu tatilin keyfini çıkarmaya devam ediyor. İşte Instagram sayfasından birbirinden güzel paylaşımlar yapmaya devam eden Gonca Cilesun birbirinden güzel paylaşımlar yapıyor. Sadakat rolünü canlandıran Gonca Cilesun'dan yeni muhteşem set paylaşımları da gelmeye devam ediyor. İşte sevilen oyuncuların birbirinden yeni muhteşem paylaşımlarını bir araya toplayarak paylaşmaya devam ediyorum. Yaz sezonunu tatil paylaşımlarıyla süslemeye devam eden oyunculardan yeni paylaşımlar getirmeye devam edeceğim. Ağustos ayının sonlarında çekimler başlayacak. İşte afiş çekimleri de başladı. Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba'dan yeni afiş çekimleri geliyor. Bakalım yeni sezona bomba gibi hazırlanan Uzak Şehir dizisi yine sahnelere bomba gibi gelmeye devam edecek mi? Herkes heyecanlı diziyi bekliyor. 29. bölümüyle ekranlara gelecek Uzak Şehir dizisinden yeni paylaşımlar, yeni haber ve bilgileri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de bu tarz paylaşımları kanalımda izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun ve bildirim zilini açık bırakın ki anında tüm haberlerden haberiniz olsun. İşte sizler için yeni paylaşımlar getirmeye devam edeceğim. Hoşça kalın, iyi seyirler.